Herkese merhaba, mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler. Yeniçağ Televizyonu'na hoş geldiniz. Evet, Şubat ayını bitirdik, Mart'a girdik. Peki hem bu hafta hem de Mart'ta bizi astrolojik olarak neler bekliyor, onlara bakacağız. E, karşımızda da çok kıymetli konuğumuz astrolog e, Demet Vakıfahmetoğlu var. Merhaba Demet Hanım, hoş geldiniz. İyi hafta sonları.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, hem bu hafta hem de e, Mart'ta bizi neler bekliyor? E, Şubat'ta en son sizinle bir Başak Dolunay'ını konuşmuştuk. E, peki hem bu hafta hem de Mart'a genel olarak bakacak olursak e, astrolojik olarak e, neler bekliyor bizi, gökyüzü bize neler söylüyor?
Evet. Astrolojik olarak yirmi beş Mart'ta nihai tutulma mevsimimiz başlıyor ve ay tutulmasını yaşayacağız Terazi burcunda. Ama aslında iki bin yirmi üç Ekim'deki Terazi güneş tutulmasının etkileriyle beraber devam eden bir döneme giriyoruz. Koç güneş tutulmasıyla da bu etkilerin yeni bir sistem başlatması anlamına geliyor. Özellikle biz astrologlar için e, bu mevsim aslında bir tür sıfır derece Koç burcuna geçtiği zaman güneşin yeni bir döngü, yeni bir yıl anlamına geliyor. Bizim daha yılbaşı anlamımız bu zaman oluyor. Dolayısıyla Mart'ta tutulmanın başlaması, ondan sonra e, Mart ayının içerisinde yeni ay ve dolunay etkilerinin toplam olarak bizi Nisan'daki sekiz Nisan'daki Koç tutulmasına götüreceğini görüyoruz. Bu hafta genelinde özellikle çarşamba günü biraz dikkat etmemiz gereken bir dönem. Çarşamba sabahına kadar olan bir dönem. Ee, o zaman bir dikkat edeceğiz. Genelde hafta iyi ve olumlu etkilere sahip. Ee, öğleden sonra, çarşamba öğleden sonra önemli işlerimizle ilgili iletişim, medya, sanat, yaratıcılık, her türlü girişimler için çok pozitif bir zaman. Ee, pazartesi günü itibarıyla özellikle alışveriş yapacaksak elektronik anlamda çok güzel bir açımız var. Sekstil açı alacağı için pazartesi günü. Ee, bu dönem işte ne bileyim bilgisayar ihtiyacımız olur, onları alalım. Telefona ihtiyacımız olur, onları alalım. Daha indirimli imkanlar bile bulabileceğimiz bir zaman olabilir. Ee, Salı günü yine güzel anlam, anlamlar var. Ee, yani salı gününde mesela daha çok e, ziyaretler, yine iletişimle ilgili olaylar, ondan sonra sanat ve yaratıcılık konusunda e, gayet güzel açılarımız var. Bunlar için değerlendirebiliriz. Bir çarşamba sabahında dikkat edeceğiz. Yine perşembe günü içerisinde yavaş yavaş e, ayın yer değişimiyle beraber özellikle sekiz Mart Kadınlar Günü, bu arada herkesin kutlu olsun tüm izleyicilerimizin.
Evet, ben.
sekiz Mart Kadınlar Günü'nde biraz agresif bir döneme giriyoruz. Çünkü on Mart Pazar gününde yine sert açıların olduğu bir yeni ay olacak. O yüzden de on Mart Pazar gününe e, doğru biraz hareketlerimize, iletişimimize, e, ilişkilerimize dikkat etmemiz gereken bir sürece giriyoruz. E, bu on Mart için özel bir çekim yapacağız muhakkak. Onu o zaman açıklayacağım ama genelinde etkiler sekiz Mart itibariyle başladığı için e, ani girişimler, ani olaylar, biraz öfkenin de içerisinde olduğu sabırsızlıklar olabilir. Ama hani Merkür'ün de yer değişimi olacağı için daha hareketlerimizi, girişimlerimizi, eylemlerimizi, yapmak istediklerimizi ayın on bir on ikisi gibi, e, hatta on ikisi daha iyi. on ikisi gibi düşünürsek çok daha iyi olur. En azından olumlu sonuçlar alabiliriz. İşte ne bileyim bir title konuşması yapacağız diyelim. E, on ikisini düşünün derim. Çünkü bu Merkür'ün hareketiyle beraber daha aklımızın başına geldiği bir dönem olacak. Şimdi biraz kafa karışıklıkları yaşayabiliriz bu dönemler. Bunu geçen görüşmemize de anlatmıştım. O yüzden daha eylemlerimizi on iki Mart itibariyle yaparsak herhangi bir sorun olmaz.
Evet.
Dünya genelinde özellikle bu Mart ayında çok çok önemli olaylar olabilir. Özellikle yurt dışında. Daha belki Amerika etrafında dönen bazı skandallar, ondan sonra işte geçmişte açılan davaların bu dönem ortaya çıkması. Çünkü bu Mart, Nisan e, geçen dolunay konuşmamızda da yaptığım gibi hiçbir şey gizli kalmıyor. Bunun etkisi başladı.
Evet.
Ama özellikle yöneticiler, ondan sonra sistemde, e, kolektifte büyük işler yapan, görevli olan kişiler, başkanlar, ne bileyim milletvekilleri vesaire gibi daha üst düzey dediğimiz otorite kavramlarıyla ilgili e, ciddi yanılgıların, halklar üzerinde olan yanılgıların ortaya çıkması da söz konusu. Dolayısıyla mesela bir Epstein davası, bununla ilgili ciddi olaylar ve bunun geçmişiyle ilgili bence çıkacak gibi bir şey düşünüyorum.
Hı hı.
Bu açılar ve benim incelediğim kadarıyla e, durumlarla ilgili bir şeyler çıkabilir.
Bize de sıçrama ihtimali olabilir mi? Çünkü Türkiye'den isimler, Türkiye'den isimler de geçiyordu.
Efendim?
Bize de sıçrayabilme ihtimali var mı?
Evet, evet sıçrayabilir çünkü e, zaten seçimler falan da var ya. Şimdi olaylar Mart sonunda zaten çok fena kızışmaya başlayacak. E, ay tutulmasıyla başlayan bu döngü, e, Koç'taki e, güneş tutulmasıyla zaten iyice ayyuka çıkacak. Bu yüzden de bu sadece Türkiye için de geçerli. Türkiye'de de siyaset anlamında ciddi çatışmalar, ayrışmalar başlayacak ama e, bir işte güneşin de e, geçiş yapması işte yirmi Mart itibariyle Koç burcuna geçmesiyle beraber ki enerjilerde bu döngü başlayacak. O yüzden de e, Mart sonu Her ne çıkıyorsa önümüze bunun bir arkası yarın gibi programını biz Koç'taki güneş tutulması ve sonrasında o etkilerle göreceğiz. O yüzden de daha kolektifi ilgilendiren ana temaların yoğun olduğu bir dönem olacak aslında.
Evet. Peki, e, not aldım. Aslında günlerde de başımıza neler ge- geleceğini söylediniz. Yani ne, ne yapmamız gerektiğini. Mesela pazartesi günü elektronik için önemli bir gün, alışveriş yapabiliriz ama, e, çarşamba günü neye dikkat etmemiz gerekiyor Demet Hanım?
Çarşamba günü <clears throat> sabah saatlerinde Kiron'un bir açısı var. E, dolayısıyla biraz fazla ego, egosal davranışlarda bulunabiliriz. Algılarımızda biraz sıkıntı olabilir. E, zaten Neptün balık etkisinin de yoğun olduğu bir dönemden geçtiğimiz için Satürn de bu alanda transit yapıyor. Yani bazı şeyleri kendi çerçevemizde fazla düşünüp karşı tarafı iyi anlayamadığımız bir süreç olabilir. Tepkilerimiz ani ve kontrolsüz olabilir. Bu yüzden de hani biraz daha akıl karışıklığı da yaşadığımız için bu dönemlerde, e, sistemimizi kuramadığımız için mesela çok yorgunluk yine yaşayabiliriz bu dönemlerde. O yüzden böyle eylemlerde bulunurken dikkatli olmamız gerekiyor. Konuşurken, işte spor yapıyorsak, koşarken vesaire gibi durumlarda dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hani kaşım derken gözümüzü çıkartacağımız bir <laughs> dönem olabilir. O yüzden de <laughs> Güneşin de Koç burcuna geçme sürecine kadar biraz dikkatli gitmemiz gerekiyor. E, tutulma mevsimi de başladığı için e, bir şeyleri hayatımızda düzeltmek istiyoruz, çaba veriyoruz, olumlu duruyoruz. Zaten korkacağımız bir şey yok. Sonuçlar olumlu gidecek. Ama işte hafta genelinde zaten her gün def, yani milyonlarca açı var, bir tane değil.
Hı hı.
Ama hani daha bizi etkileyecek işte ne bileyim Ay Kiron dediğimizde etki alırız direkt, duygusal etkiler alırız. Yani bunlar e, fiziki de olabilir, vücut ve sağlıkla ilgili. O yüzden bir çarşamba günü buna dikkat edeceğiz. E, Cuma günü Kadınlar Günü'nde de zaten sert bir oluşum başlıyor ama bu oluşum aynı zamanda e, bizi paz- pazar günkü yeni aya da götüreceği için haftaya bunları daha çok açıklayacağım. Normalde de e, tüm izleyenlerimizin hafta içerisinde genelde e, iyi geçireceklerini söyleyebilirim. Bir çarşamba sabahı işte biraz moral bozukluğu, geçmişi düşünüp efkarlanmak, belki birilerine işte şöyle kırıldım, böyle kırıldım demek gibi durumlar olabilir.
Evet.
O yüzden de bir dikkatli olup bir alanımıza çekilsek daha iyi.
Evet.
Peki, eee, son olarak da şunu sormak istiyorum Demet Hanım. Tabii, eee, siz herkesin özelinde konuşmak gerekiyor. O yüzden burçları böyle genel anlatmayı çok sevmiyorsunuz ama sadece şunu soracağım. Eee, mart ayında, eee, en şanslı olan burç kim? Mart ayı hangi burca yarayacak? Ya da hani gerçekten ya keşke bu ayı yaşamasaydım diyecek burç da var mı?
Şimdi işte bunu özelde şöyle yapalım. Haftaya ben hazırlayayım, ona göre konuşalım. Çünkü, e, bir tutulma dönemine girdiğimiz için her burcun burada hayat hikayesi değişiyor.
Hı hı.
Aslında güneş, e, ve ay tutulmalarına baktığımızda bu altı aylık döngüleri kapsayan bir süreçte ama bir yıla etki yapar normalde. O yüzden de yeni bir döngüye giriyoruz. Dediğim gibi astrolojik olarak da bizim yeni yılımız.
Evet.
Aslında bu dönem anlatmak lazım burçları. Bir dahaki görüşmemizde ben genel anlamda bir yıllarını anlatayım. Hani burç burç da yapabiliriz nasıl arzu ederseniz. Ee, izleyenlerimiz de eminim çok memnun kalacaklardır.
Evet, kesinlikle.
O, bu şekilde açıklayalım ya da istiyorsanız her hafta, e, görüşmelerimizde ufak ufak değineyim. Hani bu hafta bunlara, şu hafta şöyle yapalım falan gibi de olabilir. Nasıl arzu ederseniz ama normalde mart ayı, e, bir yıllarını da çok etkileyecek her burcu. Yani sadece, e, şu olacak, bu olacak diyemiyorum. Yükselenlere göre zaten açılım yapacağız.
Evet.
Genel anlamda yükselen burçlarını biliyorlarsa ona göre anlatacağım. E, mesela işte bu dönem diyelim ki Oğlak burçları nasıl bir etki gösterecek Oğlak burçlarında? E, daha hayatlarında yerleşimle ilgili önemli ve ciddi bir döneme girecekler. E, ilişkilerini buna göre ayarlayacaklar. Koç burçlarına göre gidersek hemen şöyle bir hızlı hızlı yaparsak, Koç burçlarının hayatlarında ciddi anlamda hem iş hem de ilişkilerle ilgili karar vermeler, bu verdikleri karara, karara göre değişimler, hatta bunun süreci Ocak itibariyle başladı Koç burçlarına göre. Arkasından Boğa burçlarına geçtiğimizde Boğa burçları e, kariyerleriyle ilgili önemli bir döngüye girdiler. Kariyerlerinde yükselme, hak ettiklerini alma, işte geçmişte yaptık, yaptıkları işlerin sonuçlarını alamadılarsa daha haklarını müdafaa ederek, daha kendilerini gösterip, ifade edip açıklayarak sonuçlara doğru gidebilecekleri bir zamana geçtiler. E, yengeç burçları biraz aile etkisinde ve aile içerisinde olaylardan kurtulup bireysel anlamda kendi hareketlerini ya da özgürlüğünü sağlamaya doğru geçeceği bir evreye doğru geçti.
Ondan sonra, eee, Aslan burcuna gelirsek, Aslan burcunun belki şansı biraz daha, eee, geçmişe nazaran düzelmeye başladığı, sistem oluşturmaya başladığı, hem iş hem ev, aile hayatıyla alakalı yeni bir sisteme doğru gittiği, daha huzurlu olduğu bir sürece geçecek. Eee, arkasından Başak Burcu'na geçtiğimizde Başak Burcu hayatında belki ilkleri yaşayacağı, ilk, eee, dönemlere gireceği, başarılar adına, ne bileyim, işte evlendi diyelim, çocuğunun olması adına gibi ilklerle ilgili önemli bir döneme doğru geçiş yapacak. Yine şansı yüksek burçlardan birisi. Arkasından Terazi burcuna geçtiğimizde Terazi burcu bayağı bir aslında sınava tabi tutuluyor. Eee, çünkü kuzey ve güney ay düğümü Koç Terazi aksında olduğu için tüm hayatı ve tüm ilişkileriyle ilgili değişimler, daha belki hayatında ortak olan, işle ilgili ortaklıklar, işte eşle ilgili yaşadığı yaşamla ilgili konularda denge oluşturma çabaları, eee, eğer bunu başaramazsa, geçmişteki gibi davranış kalıplarına devam ederse burada sert sistemlerin yıkılışlarıyla ilgili gündemler meydana gelebilir. O yüzden de hani Koç e, burcu biraz daha şanslı, <chuckles> Kuzey Ay düğümü tam üzerinde transit yaptığı için, e, hayatının birçok alanında girişimler yapıp bir şeyleri değiştirirken Terazi burcu maalesef karşısı olduğu için burada sistemlerle ilgili kendi alışkanlıklarını, kendi hayatını değiştirmek için, e, ciddi sınavlara tabi tutulacağı bir döneme doğru geçiyor. Akrep burçlarının, e, daha aydınlanmaya başladığı, e, daha net hem kendisini hem hayatını hem yaşadığı çevreyi görebildiği bir dönem olacak. Ama, e, önceki seneler gibi yoğunlaşmayacak, çok daha özgürleşmeye ve başarılara gideceği bir dönem başlayacak akrep burçları için. Ama şu yakın dönem biraz yıpratıcı olabilir.
Evet.
Arkasından vereceği kararlarla çok güzel gelişmelere doğru ilerleyebilir. Ee, Akrep'ten sonra Yay burcu olduğu için bir de Yay burcunu konuşayım. Ben sırasıyla bu arada on iki burcu söylemiş oluyorum. <chuckles> Yay burçları da, e, yeni yaptıkları bir iş varsa bu işle ilgili yavaş yavaş kapalı kapıların açıldığı, ondan sonra daha şanslı olacağı bir evreye doğru geçiş yapacak. Özellikle Mayıs ayına dikkat etsin. Mayıs ayında olu-, oluşan, e, Uranüs-Jüpiter açısının çok güzel etkilerini alacağı bir döneme doğru geçecek.
Eee, ama genelde artık hani, ııı, hayatlarının böyle bir iki üç yıllık dönemleri onları biraz aşağı çekti hem duygusal hem maddi olarak. Şimdi, eee, yavaş yavaş iki bin yirmi üçün on yedi Temmuz'u itibariyle düzelmeye başladı bazı olaylar kadersel etkilerle. Şimdi çok daha güzel, coşkulu oldukları bir döneme doğru geçecekler. Oğlak burçlarına geldik. Biraz önce de anlattığım gibi Oğlak burçları, yükselen Oğlak tabii ki, hayatlarında hem yerleşim anlamında, ondan sonra hem işleriyle ilgili yeni bir düzen kurmak anlamında özellikle taşınma, yer değiştirme temalarının önemli olduğu, süreçte başlayıp oluşmamış, e, durumların şimdi aktive olup hayata geçtiği bir döneme doğru geçecekler. Yeni bir çevre, yeni bir düzen, yeni bir sistem kurmaya doğru gidiyorlar. E, Kova burçları <clears throat> zaten Plüton'da, Kova burcunda transit yapma etkisiyle hayatlarının her konusu, dokundukları her alan maalesef, e, zorlu çatışmalara doğru girecek. Önceden, e, geçtiğimiz on yedi on sekiz yıl, yıl içerisinde hayatlarında göremedikleri ne varsa bunlar apaçık şu anda da yaşıyor oldukları gerçekler olabilir. Bu kendi hakkı ve değeri olmak üzere, ilişkileri olmak üzere hayatın her anlamıyla ilgili konuşuyorum. Güçlenmek ana arzusu olacak, değişim ve dönüşüme doğru gelecek. Ee, kendi değerini bilmeyen ya da kendisinin belki kendisini bilmeden değersizlik yaptığı, sınırladığı alanları topyekün değiştirmeye gidecek.
Evet.
Ee, balık burçlarına gelirsek son burç. Balık burçlarının bir üç dört aylık dönemde istedikleri her şey için, e, böyle bir, nasıl diyeyim, canım istemiyor, evet olabilir, işte inşallah bir gün olur gibi bir şeyleri boşluğa bırakmaması lazım. Eylem yaptığı her alanda istediklerine kavuşacağı bir dönemde ama bunun için hareket etmesi çok önemli. Çünkü bir de Balık burcunda transit anlamda gezegen kümelenmesi olduğu için Balık burçları özellikle bu dönem çok duygusal olup çok pasifize olabilirler. Sakın bunu yapmasınlar. Aksine bir şeyler geldi, sözünü de söylesin, konuşmasını da yapsın, girişimini de yapsın. Sakın atıl durmaması, durmaması gereken bir dönemde. Bunu yaparsa, e, ciddi duygusal anlamda yükler üzerine almaya devam eder maalesef.
Evet.
Genel anlamda da hızlı hızlı anlattım ben yılları ama <chuckles> isterseniz daha detaylı da <chuckles> bir program hazırlar, ona göre anlatırız.
Daha detaylandırırız bunu önümüzdeki. Evet, peki çok teşekkür ediyorum.
Hatta burç burç yapalım. Yani hani on beş dakika bir burç, on beş dakika bir burç. Eee, vereceğim tarihler de olacak o zaman. Hani yükselenlerine göre tabii ki etki eden zamanları not alır, ona göre anlatırız burçları.
Evet. Harika. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Yine çok keyifli Cumartesi günü görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağlıklı kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle, iyi günler.